Merhabalar, ben Nezahat Yeniçeri, Bitlis doğumluyum. Zonguldak Öğretmen Okulu mezunuyum. Öğretmenim, sınıf öğretmeniyim. Aynı zamanda çocuk kitapları yazarıyım. Öğrenci yaşam koçuyum, yaşam koçuyum. Öğretmenlik benim en sevdiğim alanımdır, dalımdır. Çok keyifli, çok zevkle yaptığım bir iş. Emekli olduğum zaman dedim ki sen sınıf öğretmenisin, ne yapman gerekiyor kendini değerlendirmen için kitap yazmayı düşündüm. Çocuk kitapları yazmaya başladım. Çünkü ilgi alanım çocuk kitaplarına doğruydu. Önce şiir yazdım. Canımın çok sıkıldığı bir dönemde yazarlığa başladım. Şiirlerle başladım. İlk şiirlerimi yazarken çok ajitasyon, çok ağlayarak yazdım. İlk kitabım Ben Olmayı Seçtim. Onu çıkardım. Sonra ikinci kitabım Çocuğun Sevgi Dili kitabımı çıkardım. Çocuğun Sevgi Dili kitabımda çocuk psikolojisi, çocuk hikayeleri, çocuk şiirleri, ergen, motivasyon, bunun yani çocuk gelişimle ilgili birçok konu var. Her velinin, her annenin, her babanın, her gencin ya da çocukluktan ergenlik bitimine kadar elinde olması gereken, kütüphanede olması gereken kitaplardan biri. Bana göre bu Çocuğun Sevgi Dili kitabı okullarda, kütüphanelerde bulunmalı. Zaten okullara, kültür evlerine yeterince bağış yapıyorum. Memleketin hemen hemen her tarafında bağışlarım var, kitabım var. Festivallere çok fazla katılmadım. İlk defa, hatta ikinci bir festival bu. 662. Kırkpınar Festivali. Belediyeye teşekkür ediyorum. Bizi davet ettiler. Yazarları, şairleri geldik. Böyle güzel bir ortamda, güzel dostlar, güzel arkadaşlarla, güzel yazarlarla, güzel insanlarla tanışmak ayrı bir zevk, ayrı bir keyif. Yazarlık zaten en güzel tarafı para kazanmaktan öte maneviyat anlamında, maneviyatımızı düzelten bir uğraş şekli. Herkese teşekkürler. Bu kitabımdan sonraki kitabım Çocuğun Sevgi Dilinde Şiirler ve Öyküler. Benim buradaki şiirlerim tamamen çocukların ailelerine sevgi dilinde kendi çağrılarıyla, istekleriyle neler anlatmak istediklerini vurgulayan şiirlerimdir. Çocuğun Sevgi Dili şiirler ve öykülerde öğrencilerimin öyküleri var. Çok güzel öyküler var, çok ajitasyonlu öyküler var. İlk öğretmenlik yıllarımda yazdığım, aldığım öyküler. Bunların da bu kitabımın da çocukların elinde mutlaka olması gerekiyor ve okuması, ailelerine şiir diliyle seslenmeleri lazım.
Dördüncü kitabım Umutlarım Hep Var. Dördüncü kitabımda, birinci kitabım Ben Olmayı Seçtim ve Umutlarım Hep Var. Şiirlerin toplamını birleştirdim ve bir tane kitap oluşturdum. Bundan sonra gündemimde 5 tane kitap daha var. İnşallah seneye o 5 kitabı hayata geçireceğim. Ve 5 kitap daha kattığım zaman benim birçok kitabım olacak. Yazarların en güzel taraflarından biri yeni kitaplar üretmek, yeni insanlar tanıtmak, yeni fikirleri hayata geçirmek ve budur. Güzel olan bir uğraştır. Herkese sevgiler, saygılar. İyi ki herkes var hayatımızda. Bizi biz yapan kişiler.